Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğin günümüze kadar yansıtan ve bizlere yansıtmaya devam eden doğasıyla, kültürüyle, sıcacık insanlarıyla hepimizi bizden eden Şırnak'tan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle de doğal organik ürünleri seven, özellikle de bir yere girdiklerinde bütün eksiklerini, ihtiyaçlarını karşılamayı seven insanlarımızın daha çok dikkatini çekecek bir isimle, bir işletmenin sahibiyle tanıştıracağım sizleri. Hüseyin Nas Beyefendi ile beraberiz. Hüseyin Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de memleketimize hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Bizleri burada güler yüzünüzle, sıcakkanlılığınızla ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Hüseyin Bey, maceramız nasıl başladı? Sektöre atılmamız nasıl oldu?
Ben bu işe askerden döndükten sonra başladım. 2006 yılında başladım. Bir seyyar olarak başladım bu işe. Daha sonra işte işi geliştirerek bir şube açtık. Şu an ikinci şubemizde çekim yapıyorsunuz.
Sonrasında da başarınızı katlaya katlaya buraya kadar geldiniz. Hatta şubeleşmeye bile geçtiniz. Ben onlardan bahsedeceğim ama öncesinde buraya gelen tüketiciler burada nelerden faydalanabiliyor, neler alabiliyor onları öğrenmek istiyorum.
Buraya gelen tüketicilerimiz istedikleri her türlü kuru yemiş ürünlerini bulabilirler. Şarküteri ürünleri, alternatif tıp, bitki yağları, bitkisel ürünler bulabilirler.
Yani buraya geldikleri zaman hem organik ürünlere hem de en sevdiğimiz o evlerimizi neşelendiren akşam çaylarının yanında vazgeçilmez, olmazsa olmaz olan kuru yemişlere ulaşabiliyorlar. Ben biraz şeylerden bahsetmek istiyorum. Röportaj öncesindeki sohbetimizde biraz verdiniz ama alçak gönüllülüğünüzden yine anlatmak istemediniz anladığım kadarıyla. Kendinize ait markanızı oluşturmuş olduğunuz ev yapımı yoğurtlarınız var. Çok fazla tercih ediliyor. Onlardan bahsetmek istiyorum. Neden bu işe atılmak istediniz? Neden yoğurt yapmak istediniz? Ne şekilde ilerleme kaydediyoruz?
Doğrudur. Yoğurtlarımızın hepsi kendi üretimimiz. Burada bir eksiklik gördük. Şırnak'ta yerel bir ürünümüz olmadığı için. Ben bu fikri geliştirdim ve şu an koyun yoğurdu, inek yoğurdu olmak üzere iki çeşit yoğurdumuz var. Bunun tam yağlısı var, yarım yağlısı var. Kendi ürettiğimiz kaymağımız var. Bunun yanında otlu peynirimiz var. Ondan sonra
Buranın doğasına özgü otlarınız ve otlardan yapılan tabiri caizse hepimizin yemeklerinin yanında vazgeçmedi. Hatta salatadan bile önde gelen cacıklarınız var. Onların özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ben o otlar nedir, ne şekilde yetiştirilir, yine cacık haline getirmek aklınıza nereden geldi?
doğrudur, bu bizim yöremizde çokça tüketilen bir ürün. Biz bunun otlarını baharda ve yazın yetişen doğadan, köylülerimizden alıyoruz. Bunu soğuk hava depolarında muhafaza ediyoruz ve yoğurt, ondan sonra peynir, isteğe göre soğan, sarımsakla karıştırıp cacık haline getiriyoruz. Bunları soğuk hava depolarımızda muhafaza ediyoruz. Bunlar 2 günlük, 3 günlük ürünler, ömrü kısa olan ürünler.
Kendimiz üretiyoruz.
Ve çok fazla tercih edildiği için de tüketimi çok fazla hızlı gerçekleştiriliyor. Burada herkese günlük taze organik ürünler sunuyorsunuz siz ve herkesin de ağzına layık tatlar. Biz tattık, beğendik. Ben inanıyorum ki herkes de bu sebeple çok beğeniyor bu yoğurtları, cacıkları ve o otların bütün özelliklerini. Çünkü hem şifadır organik olan şey hem de birçok fabrikasyon üründen daha lezzetli, daha da güzeldir tatları.
Kesinlikle içlerinde herhangi bir katkı maddesi yoktur. Hepsi organik, doğal yörelerimizden topladığımız otlardan, yoğurtlarımız da kendi üretimimiz. Biz bunları hijyenik ortamlarda iyice süzüyoruz, suyunu süzüyoruz ve cacık haline getiriyoruz. Muhafaza şekli de soğuk hava depolarımızda, dolaplarımızda kesinlikle tüketicilerimiz bunu iyi bir şekilde alıp güvenle, evet, sağlıklı ve hijyenik bir şekilde tüketebilirler.
Sağlıklı ve hijyenli bir şekilde tüketebiliyorlar.
Zaten burada Şırnak'ta biliniyoruz. Herkes biliyor bizi. Zaten Şırnak'ta herkes bizi biliyor. Biz diliyoruz ki Türkiye'nin 81 iline yayalım, herkes bizi bilsin ve yurt dışına da açmak gibi bir fikrimiz var. Siz de buna vesile olduğunuz için sizlere de teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz. Evet, isteriz ki bizler de herkes en organik, en güzel tatları en sağlıklı şekilde tüketebilsinler. Peki alternatif tıp dedik. Alternatif tıpta bazı belli özellikler, evet bazı belli ürünler söz konusu. Siz burada hangilerini sağlıyorsunuz? Alternatif tıpta ne gibi yararları var tüketiciye?
Alternatif tıp şimdi hekimlerimize olan güvenimiz sonsuz. Tabii hekimlerimizin tedavi edemediği hastalar olur. Biz bunun için bitki ürünlerimiz var. Bunun yanında macunlarımız var. Alternatif tıp, şimdi hekimler, doktorlarımıza olan güvenimiz sonsuz. Hastanelerde tedavi edilmeyen hastalarımız geliyor bize. Bitki ürünlerimiz var. Yöremizden toplanan bitki ürünleri. Dışarıdan aldığımız, bilindik yerlerden aldığımız ürünlerimiz var. Macunlarımız var. Bitki yağlarımız var. Biz bunları en sağlıklı şekilde tüketicilerimize sunuyoruz.
Peki alternatif tıp özellikleri nelerdir? Yani evet, belki bir yarayı bir çiçeğin yaprağı iyileştirebilir. Biz bunu mesela herkesin bilmiş olduğu kesinlikle yaralarda ve tedavilerde, özellikle cilt tedavilerinde kullanılan bir ürün var: aloe vera. Mesela örneklendirmek gerekirse aloe vera yaraları eski tarihçeden beri iyileştirebilen bir özelliğe sahip. Sizler burada alternatif tıpla alakalı hangi tedavi yöntemlerini sunuyorsunuz? Hangi tedavi için olan aktar ürünlerini sunuyorsunuz?
Örnek vermek gerekirse ıçkın kökü. Biz bunu baharda yerel muz olarak adlandırılıyor bizim yörede. Yaş olarak tüketiliyor. Bunun kökü var. Biz bunu kurutuyoruz. Ondan sonra toz haline getirip İyi olacağını düşündüğümüz hastalarımıza, şeker hastalarımıza veriyoruz. Bunu hap şeklinde yapıp hap şeklinde yiyenler oluyor.
Ve bu şekilde de şeker hastalarından güzel bir geri dönüş aldığınız için de onlara bunu sunmaya devam ediyoruz. Çünkü demek ki bazen bazı şeylerin ilacı doğadadır. Bizler bunu kabul ediyoruz. Kesinlikle hekimlerimize saygılarımız sonsuz ama doğa en iyi tedavi yöntemi. Belki temiz hava, belki huzur, belki de doğadan yetişen bir çiçek bile bizleri iyileştirme özelliğine sahip. Peki merak ettiğim bir diğer konu ise ileriye yönelik hedeflerimizin arasında neler var? Evet, burada buraya gelen bütün tüketiciler istediği her şeyi bulabiliyorlar. Hem en organik, hem en taze, hem de en güzel şekilde. Ama ileriye yönelik hedeflerimizin arasında neler var? Şubelerimiz var, bahsettik ama daha da çok şubeleşmeyi düşünüyor muyuz? İsmimizi kimler duysun istiyoruz.
Şimdi iki tane şubemiz mevcut. Biz bunu şu an üçe çıkartmayı düşünüyoruz. Yer bakıyoruz. Şu an için sadece Şırnak'ta şube açmayı düşünüyoruz. İleriki zamanlarda belki şehir dışına da, memleketimizin dışında şube açar ve memleketimizi temsil ederiz.
Peki buradan mesela sizlerin ürünlerinden faydalanmak isteyen izleyenler olacaktır. Sizlere ulaşmak istediklerinde nerelerden ulaşabilir, nerelerden takip edebilirler?
Bize ulaşmak isteyen müşterilerimiz bizim sitemiz var, NAS KURUYEMİŞ. NAS KURUYEMİŞ sitesinden bize ulaşabilirler. İletişim numaralarımız mevcut. Oradan ulaşabilirler bize.
Peki şehirler arası kargo gönderiminiz mevcut mu şu anda? Çünkü sizlere ulaştıkları zaman muhtemelen en çok sorulacak sorulardan bir tanesi bu olacak.
Evet, biz her ülkemizin her iline gönderim yapıyoruz. Şırnaklı olup dışarıda, şu an için öyle Şırnaklı olup dışarıda ikamet eden hemşerilerimizin hepsine yolluyoruz. Neresi olursa fark etmez. Güvenli bir şekilde kargolarla anlaşmalarımız var. Gönderim yapıyoruz.